E, E, yok. Değil. Nilüfer'in böyle parlayacağını hiç tahmin etmemiştim abi.
Nilüfer acaba yürütebiliyor mu?
A, B, E, A, B, I, 7, 86, 7, 86. O filo şeklinde mi? Ne yaptın dayı?
Tabii canım. Nilüfer'e bakalım.
Neyine bakacağız abi?
Abi Safir'le çalışılmaz ya.
Niye dün akşam beni yolda geçti?
Kim geçti?
Nilüfer Safi.
<coughs> O 108 açık.
He. Soma nerede diyor?
Manisa Soma.
Otobandan gidince yolun kenarından mı oluyor?
Vay anasını.
Şu rengi görünce esnem geliyor aklıma ya. Bir tane Starliner var ya.
Metroya baksana, emanet gelmiş burada.
Ne?
Emanet gelmiş baksana.
Dingilli ha.
Adam yürütmek zorunda ya. Adam araba almış. Borca girmiş. Şimdi bu mesela şahıs arabası bu metronun.
Evet, Marmara.
Adam kaptanı görüyor musun? Nasıl?
Şey.
Cebinde yazı tura atacak para yok. Ama saltanat. Gene kalabalık var ya burada ha.
Var var.
Ha?
Var var.
Gidenler oluyor demek de.
Hafta sonu ondan mı?
<coughs> Neyse 10 dakika olunca yayını keselim.
Öyle mi?
Tabii. Simitçi hala yaşıyor ya. Öldürmemişler bunu.
<laughs>
Şu kız bir erkek mi?
Eskiden Şahin onun yazıhanesindeydi. Nişik.
Neşikli vardı ya. Neşikli bir tane bağıran vardı orada. Ayakçı. Hatırlıyor musun onu?
Efendim abi?
Neşikli de orada bir kısa boylu benim boylarımla bağırıyordu orada kapıda. Genç turizm. Ama bunlar da şimdi indi bindi yapıyorlar ya. Biraz oradan belki şeyi kurtarır ya. Hunter.
Ha, güzel duruyorsun.
Poldiv. Bir dünya ekrana para veriyor.
<laughs> Ne? İkrama dünya kadar para ver.
Abi Boyabat arabalarında kaç yaş alıyorlar?
Ne?
Ne gibi yani Boyabat arabaların ne? Neyi alıyorlar? Otobüs mü?
Man nasıl Zafer? Muavin mi? Boyabat arabalarına yaş fark etmiyor ya.
Yok değil.
15 yaşında, 17 yaşında fark etmiyor ya. Ben 17 yaşında, 16, 17 yaşındayken başlamıştım muavinliğe. İşte bir avantajı o, bu oldu, şoförlük oldu.
Altın bilezik.
Ama gidip de ben otobüsü seviyorum işte muavinlik yapacağım, gece gündüz evimden ayrı kalacağım diyorsan, şoför olmayacaksan zaten olamazsın. Çünkü çok zor. Eskiden hani bir bize şeydi de şimdi daha zor herhalde ya. Abi adam şimdi alıyor 5 milyon araba, 6 milyon araba.
Bu nereye gidiyor? Yeni mi kurulmuş?
Demek ki. Kamilciler orada baksana, Kamilciler. Damalı eşek gibi.
<laughs> Neyle?
Damalı eşek.
Aman işte.
Biz de Kamilciydik.
Yılbaşı.
Şuraya bir daha gidelim de bize mont versinler ya.
Ya benimkini dayım almış ya. Var, çok güzeldi ya.
Benim duruyor hala.
Benimkini dayım almış giymiş.
Duruyor benim.
Hı.
Hırkası da duruyor, şey de duruyor.
Hah. Oo, har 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 har.
Bunda olur mu dayı ya?
Sen direkt tam ne oldu abi?
Dayıya baksana. 85 yaşında. Ama mecbur çalışıyor, ne yapsın? Sapı Plus'ta gidip geliyor.
Yatağa girerken ne yapıyor? Otobüsü durduruyor.
<laughs>
Orta kapıyı aç, kapat. Yatağın kapağını aç, kapat.
Neyse biz yayını bitirelim. Kamil Koç'ta sonlandıralım, evet sevgili dostlar.
Ya bu koçta Flixbus diyor baksana.
Yayını bitirelim.
Neydi be? Burada sigara içmek falan hep serbest.